Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın ikinci fragmanı yayınlandı. Şimdi gelişmeleri ve ayrıntıları aktaracağım. Bir analiz videosu hazırladık. Uzun bir analiz videosu da olacak. Onu da söyleyeyim. Bu şu anlık sizlere kısa bir analiz videosu gün içerisinde. Hemen abone olmayı ve aynı zamanda videoya en az 100 beğeni bekliyoruz. Hadi hemen konumuza geçelim. Sizlere söylediğimiz tek tek çıkıyor. Fragmanda da gördüğünüz bu bölüm itibariyle şirkette sorunlar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Sizlere söylemiştik, Seyran ve Ferit arasında herhangi bir sorun artık çok çıkmayacak. Çıkarsa da aşkla alakalı çıkmayacak. Artık şirketle alakalı sorunlar ve aynı zamanda şirketin gidişatıyla alakalı sorunlar çıkacak ve yalı içerisinde yeni yeni sorunlar çıkacak. Şunu belirtelim. Diziye yeni karakterler dahil oluyor arkadaşlar. Bu bölümde bunu göreceksiniz. Muhtemelen Abidin'in bir akrabası, belki annesi gibi de olabilir, annesi de olabilir. Yani tam olarak kimin katıldığını bilmiyoruz ama hani diziye yeni karakterlerin dahil olacağını söylemiştik. Fragmanda da bunu gördük. Bir kişi diziye dahil oldu. Daha yeni yeni oyuncular diziye dahil olacak. İşte ekranda gördüğünüz bu oyuncu diziye dahil oldu. Dediğim gibi yeni yeni oyuncular diziye dahil olmaya devam edecek. Onu belirtelim zaten. Bir diğer yandan da dediğimiz gibi şunu söyleyelim. Halis Ağa Yalı'yı toparlıyor arkadaşlar. Halis Ağa şu anda bütün aileyi toparlıyor ve tüm aile artık birlikte olacak. Abidin de ailenin içerisinde yer alacak. Halis Ağa Abidin'in özrünü kabul edecek arkadaşlar. Bu bölümde zaten bunu göreceğiz. Fragmanda da gördük. Dediğim gibi Seyran ve Ferit arasında sık sık aşk sorunları artık yaşanmayacak. Zaten bu bölümde özellikle Seyran ve Ferit sahnelerini çok fazla göreceğiz ve çok da güzel sahneler var. Ama şirketle alakalı ve yalının içinde ailesel olarak sorunlar çıkacak. Ve dizide çok daha farklı bir senaryoyla devam edecek. Onu da söyleyelim sizlere. Abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tabii ki yeni yeni videolar gelecek. Uzun videolar gelecek. Bizleri takip edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.